Makarna denilince aklımıza ilk gelen ülke İtalya. E şimdi haksız sayılmayız. Çünkü makarna İtalyan mutfağının ulusal yemeği. İtalya'nın Bologna şehrinden doğan bolognese sosu, Milano ile özdeşleşen Milanese sos, Genova şehrinden dünyaya yayılan pesto sosu, Sorrento kasabasından doğan sorrentino sosu hepsi İtalya'nın farklı bölgelerine ait süper lezzetli sosları. E tabi bu sosları neyle tükettiklerini tahmin edebilirsiniz. E evet, makarna. Peki makarna sahiden de İtalya'da mı bulundu? Bu konu biraz karışık. Daha doğrusu net değil. Çünkü İtalya'da makarna ile ilgili ilk somut bilgiler on üçüncü yüzyıla ait. Tarihte ise milattan sonra birinci yüzyılda Romalı şair Horatius'a ait yazılarda lagana diye geçen ve günümüzdeki lazanya benzeri tarife rastlanmış. Kudüs Talmud'unda bir tür haşlanmış hamurdan Filistin'de milattan sonra üçüncü ve beşinci yüzyılları arasında yaygın olduğundan bahsedilmiş. dokuzuncu yüzyıl Arap hekim ve yazar Iso aynı hamurdan irmikten yapılmış ve pişirmeden önce kurutulan ip benzeri şekiller olarak tanımlamış. Kuzey Afrika'da kuskus olarak bilinen makarnaya benzer bir yiyecek yüzyıllardır yenmekte. Muhammed el-İdrisi'nin Sicilya'nın Norman Kralı ikinci Roger için bin yüz elli dörtte derlediği coğrafi metinde eriştenin Sicilya'dan üretilip ihraç edildiğinden bahsetmiş. Marco Polo'nun Çin ziyareti sonrasında İtalya'ya dönüşünde beraberinde spaghetti ve yapılışıyla ilgili bilgileri getirdiğine dair de bir efsane söz konusu. Tüm bu bilgiler birazcık kafa karıştırsa da tüm oklar gün sonunda İtalya'yı işaret ediyor. Ancak kesin olarak İtalya diyemiyoruz. Özetle makarnanın tarihi de net değil. Yemek tarihçileri yemeğin muhtemelen Orta Çağ'daki Akdeniz ticaretlerinin bir sonucu olarak İtalya'da tutulduğunu tahmin ediyor. Nereden geldiğini tam olarak bilmesek de en güzel makarnaların İtalyanlara ait olduğuna eminiz. Bence bu konuda uzlaşabiliriz de. Günümüzde makarna dünyanın her yerinde afiyetle tüketilen bir yiyecek olsa da yirminci yüzyıla kadar Birleşik Krallık'ta makarna o kadar da popüler değilmiş. İnsanlar sadece marketlerde konserve halinde satılan spagettileri satın alıp tüketebiliyorlarmış. bir Nisan bin dokuz yüz elli yedi tarihinde B B C kanalında makarnayla ilgili ilginç bir belgesel yayınlanmış. Belgeselde İsviçre'deki spaghetti ağaçlarından ve bu ağaçlardan toplanan spagettilerin çiftçiler tarafından nasıl kurutulduğundan bahsedilmiş. Bir gülme geldi farkındayım ama eğer bana inanmıyorsanız belgeselin linkini şuraya bir yere koyuyorum. Merak edenler gidip belgeseli kendisi izleyebilir. Neyse, konumuza geri dönelim. Belgesel acayip ilgi görmüş. İnsanlar baya baya makarnanın ağaçta yetiştiğine inanmış. Hatta ve hatta yüzlerce kişi kanalı arayıp evde spaghetti yetiştirme ile ilgili sorular sormuş. B B C en son dayanamayıp Bu belgeselin bir bir Nisan şakası olduğunu açıklayınca da bütün gerçekler ortaya çıkmış. Tabii o dönemde makarna kendi ülkelerinde o kadar yaygın olmadığından ne yapsınlar, inanmışlar yani. B B C'nin bu şakası tarihteki en iyi şakalardan biri olma konusunda formunu koruyor. Peki bu şaka ülkemizde yapılsaydı sizce inanır mıydık? Hayır. Çünkü o tarihlerde ülkemizde çoktan makarna üretimine başlanmış ve afiyetle yeniliyordu. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Türkiye'nin ilk makarna fabrikası Hasan Tahsin Bey tarafından Türk Makarna Fabrikası ismiyle İzmir'de kurulmuş ve Türkiye'nin ilk makarnaları ev presleriyle üretilmeye başlanmış. Hasan Bey bin dokuz yüz otuz yılında İtalya'dan ilk defa makarna kalıplarını getirerek makarna çeşitlerini arttırmış. Soyadı kanunun gelmesiyle bin dokuz yüz otuz altı yılında Hasan Tahsin Bey büyük babasının Piyale adını soyadı olarak seçince makarnanın markası da Piyale olmuş. Günümüzde hala bu isimle bir marka olsa da Hasan Tahsin Bey'den sonra markanın sahibi birkaç kez değişmiş. Türkiye'deki üretimden bahsedince anlaşıldı gerçi ama makarnanın ağaçta yetişmediğini kesin olarak biliyoruz, değil mi? Yani makarna ağaçtan yetişmez. Tekrar altını çizeyim. Durum buğdayından yapılır. Ve sanılanın aksine durum buğdayı ekmek, un yapımında kullanılan buğdaydan farklıdır. O bildiğimiz buğdayın farklı bir türüdür. Durum buğdayının normal buğdaya göre daha sert yapısı makarna yapımı için daha uygundur. Uluslararası Makarna Örgütü'nün verilerine göre iki bin yirmi bir yılında dünyada on altı nokta dokuz milyon ton makarna üretilmiş ve bu makarnaları kişi başına en çok tüketen ülkelerin başında tabii ki İtalya, sonrasında Tunus, Venezuela, Yunanistan ve Peru geliyor. En çok tüketen ülkeler bunlar olsa da tüm dünyada üretilen miktarı duyunca dünyanın her yerinde bayağı afiyetle yendiğini biliyoruz. Zaten İngiltere'de bir hayır kurumu Oxfam tarafından yapılan küresel çaplı ankete göre de makarna pizza, pirinç ve hatta ete göre dünyanın en popüler yemeği. Peki makarna neden bu kadar çok seviliyor? Bir kere çok lezzetli. Farklı farklı soslar, sebzeler ve etlerle istediğimiz gibi hazırlayıp çeşit çeşit yiyebiliyoruz. Sade hali bile çok lezzetli. Üstelik ucuz da bir yemek. Tam da bu yüzden öğrencilik yıllarımızın vazgeçilmezi değil miydi? Ayrıca makarnanın raf ömrü uzun. Öyle kolay kolay da bozulmuyor. E hal böyle olunca da dünya çapında nakliyesi kolaylıkla yapılabiliyor. Canım makarna, içimizde nasıl da sevgi besliyoruz sana. Ülkelerce, milletlerce, çocuğundan yetişkinine Bayılarak yiyoruz gerçekten de makarnayı. E bu kadar makarna muhabbetinin üzerine çoğumuzun bu akşam yemeğinde makarna yiyeceğine ben eminim yani. E ben zaten kesin yiyeceğim. Yani makarna aşkımı sorgulayamazsınız, o kadar anlattım. Ama artık sizinki ne olur, bolognese mi olur, pesto soslu mu olur, orası sizin kararınız. Bu arada yemek sepetinden dilediğiniz sosla, dilediğiniz aromayla güzel bir makarna seçip yiyebileceğinizi de unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eh, afiyetle kalın.